Bismillahirrahmanirrahim. Bilmeden hüküm verme ve bilmediği şey üzerine ısrar etme üzerine ayet meallerini arz etmek istiyorum. En'am suresi 119 ve 144. ayetler. Allah'ın ismi anılarak kesilmiş hayvanların etlerini yemenize engel olan nedir? Oysa Allah zaruret halinde yiyebileceğiniz şeyler dışında size neleri haram kıldığını açık açık bildirmiştir. Doğrusu pek çok kimse kesin bir bilgiye dayanmaksızın kendi temelsiz ve asılsız görüşleriyle insanları doğru yoldan saptırıyorlar. Şüphesiz Rabbin haddi aşanları çok iyi bilir. Deveden iki, sığırdan da iki, de ki Allah iki erkeği mi haram kıldı yoksa iki dişiyi mi? Veya o iki dişinin rahimlerinde bulunan yavruları mı? Yoksa siz Allah bahsettiğiniz yasağı koyarken o anda orada hazır ve şahit miydiniz? Kesin bir bilgiye dayanmadan sırf insanları saptırmak için Allah adına yalan uydurandan daha zalim kimdir? Şüphesiz Allah böyle zalimler topluluğunu doğru yola erdirmez. Hac suresi 8. ayet. İnsanlardan öylesi var ki ne doğru bir bilgisi, ne bir yol göstericisi, ne de aydınlatıcı bir kitabı olmadan Allah hakkında tartışır durur. Lokman suresi 20. ayet. Görmez misiniz ki Allah göklerde ne var, yerde ne varsa hepsini hizmetinize vermiş olup açık ve gizli, maddi manevi tüm nimetlerini üzerinize yağmur gibi yağdırmaktadır. Buna rağmen öyle insanlar var ki ne doğru bir bilgiye, ne yol gösterici bir rehbere, ne de aydınlatıcı bir kitaba dayanmaksızın Allah hakkında tartışıp durur. Mü'min suresi 83. ayet. Çünkü peygamberleri kendilerine apaçık deliller getirdiği zaman onlar sahip oldukları bilgiyle şımarıp yapılan azap tehditlerini alaya aldılar ama alaya aldıkları o azap sonunda onları çepeçevre kuşatıverdi. Ali İmran suresi 66. ayet. Haydi diyelim ki hakkında biraz bilginiz olan konuda tartıştınız. Bu bir nebze normal karşılanabilir. Peki ne diye bilmediğiniz hususlarda tartışıyorsunuz? Halbuki gerçeği Allah bilir, siz ise bilmezsiniz. İsra suresi 36. ayet. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve gönül bunların hepsi yaptıklarından sorumludur. Azim olan Allah doğru söyledi.